E, efendim şimdi de e, bizim çöp sanat etkinliğinin müzik ayağındayız ve çöpleri, atıkları denize sizlerin attığı sanata çeviren Sarso'yla beraberiz. Sarsoy Bodrumlu bir müzisyen ve tarzı rap. Daha önce de bir sürü Bodrum'la alakalı besteleri vardı.
Birazcık gönüllü başı beni buldu. Birazcık ben gönüllü başını buldum. Ee, bu Bodrum için olan bir projeden dolayı ben de bu projeye katılmaktan bayağı bir...
Ee, biz Denizi Kirlet isimli şarkıyı nasıl çalıştık?
Donelere gelecek olursak aşağı yukarı şu kadarcık bir doneyi verdi. Biz bu kadar bir done <laughs> yaptık ona. İşte Filiz Hanım'ın yanına gittik. Altın gibi bir madenin aslında o kadar da önemli olmadığını anlattı birazcık. Ne kadar yaptım süresine gelirsek yarım saat.
Ve Filiz Hoca bildiğiniz üzere denizin kenarlarında toplayıp denizin karaya vurduğu atıklardan, sizlerin attığı çöplerden e, küpe ve kolye yapıyor. Ve bunlara e, bir fiyat koyuyor.
Yarar eğitici nitelik beynine zarar.
Sizler çok memnunum. Ben de doğadan e, yonca tohumlarını çok seviyorum.
Hazır ol, tabiat alacaktır elbet öcünü. Kirlet at çöpünü, sana ters mantık yarar.
Şekillendirdiği bant, mandayı hala taşıyor.
Eğitici nitelik beynine zarar.
Şöyle boynum.
Hazır ol
Filiz Hoca'nın söylediği bir şey var. Değerli nedir?
Nasıl olur değerli?
Değerli nasıl olur değerli? Yani yüz kilo siyanür harcanarak elli kilo altın çıkarmak mı değerli? Yani altın lobisinin bu değerlidir dediği şey mi değerli yoksa Filiz Hoca'nın dediği mi değerli?
Altın çıkarılırken doğaya, çevreye, sağlığımıza çok ciddi zararlar veriliyor. Ee, o altını takmak istemiyorum. Ve bunu da sorgulatmak istiyorum.
Konu elin konu derin değil mi?